Malzemeler çok fazla gözükse de çok kolay yapımı. Bütün malzemeleri bir mutfak rondosuna atıyorum ve ondan sonra oda sıcaklığındaki tereyağıyla bunları birleştiriyorum. Sadece tek bir pişirme işlemim var. O da arpacık soğanlar. Arpacık soğanı tavaya aldım. İçine biraz zeytinyağı ve burada bunu hafif bir çevireceğim. Çok fazla karartmadan, çok fazla renk vermeden hafif pembeleştiriyorum ve rondomun içine atıyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi içine sırasıyla İngiliz hardalı, Dijon hardalı ya da Türk hardalı da kullanabilirsiniz. Nasıl bir hardal bulursanız onu kullanabilirsiniz. Biberiye. Bu tereyağının özelliği çok fazla yeşillik ihtiva etmesi bünyesinde. Mercan köşk, frenk soğanı, maydanoz, dereotu, taze kekik, portakal ve limon kabuğu, sarımsak, köri tozu, Worcestershire sos, kapari, ançüez ve ketçap. Ve rondonun kapağını kapatıyorum. Çalıştırıyorum. İçine koymadığımız tek malzeme, asıl esas malzeme tereyağı. Onu en sonda elimize yedireceğiz. Evet, bütün malzemeler güzelce iç içe geçti. Şimdi bu malzemeyi alıyorum, karışımı. Karıştırma kabına koydum. Bakın şöyle sanki kremalı bezelye çorbası gibi bir renk alması lazım. Orijinal rengi bu tereyağının bu. Tereyağı. Güzelce karıştırıyorum. Tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli. İyice homojen bir karışım elde edebilmeniz için. Eze eze kaşığın arkasıyla bunu karıştırıyorum. Biraz ocağa.
Güzelce yumuşaması için. Baktınız tereyağı biraz sert. Bu şekilde yumuşatabilirsiniz. Ama çok fazla koyarak değil. Çok fazla ocakta tutmadan. Evet. Homojen bir karışımı elde ettikten sonra bütün bu tezgahı temizliyorum. Buraları toparlıyorum ve bunu strece sarmak için karşınıza geliyorum tekrar. Evet. Tereyağı harcımın içine iyice karıştı. Streci de açtım. Tezgahı şu şekilde yerleştiriyorum. Biraz daha kaldığı için de iki parti yapacağım. Kenarlardan taşmaması için. Şöyle bunu sarıyorum güzelce. Bıçakla kestim. İki ucundan güzelce sıkıştırıyorum. Şöyle bir rulo elde ettim. Şimdi bir rulo daha elde edeceğim. Ondan sonra onları dip frize atacağım. Dolaba da atabilirsiniz ama vaktim biraz kısıtlı olduğu için dip frize. Evet. Cafe de Paris tereyağımı buzluğa koydum. Dolaptan da antrikotumu aldım. Antrikotu pişirmeden önce yaklaşık bir yarım saat oda sıcaklığında durması gerekiyor. Şuraya koyuyorum. French fries. Burada da bir muamma söz konusu. Belçikalılar diyor ki biz bulduk. Fransızlar diyor ki biz bulduk. En nihayetinde ben sonuca bakarım. Ne bunun adı? French fries. Okey. Fransız yemeği. Başlıyoruz. Patatesleri aldık, soyduk. Bunları doğruyoruz. Nasıl doğruyoruz? French fries gibi doğruyoruz işte. Şöyle uzun ince çubuklar elde edecek şekilde doğradık. Ve ilk banyo işlemini yaptırmak için soğuk suya atıyorum. El yapımı patates kızartmasını yaparken tam 4 banyo işlemi var. Birincisi patatesleri kestik, soğuk suyun içine attık. Ne yapıyor bu ilk işlem? Patatesin dış yüzeyindeki nişastanın salınmasını sağlıyor. Nişasta patates kızarırken çıtırlaşmasını engeller. Dolayısıyla biz bu nişastadan biraz kurtuluyoruz. Bu soğuk suyun içinde. Nasıl patates almak lazım kızartma yapmak için? Kızartmalık patates dediğimiz patates var ya, bu topraktan alındıktan sonra bir süre dinlendirilen, yani içerisindeki nemi, suyu biraz bırakan, buharlaştıran patatesler. Topraktan alınan taze patates çok fazla su ihtiva ettiği için kızarttığınızda çamur gibi olur. Tamam mı? O yüzden suyunu biraz salmış patates kullanmakta fayda var. Bu patatesi de doğradıktan sonra ince uzun şeritler halinde bunu da suya atıyorum. Ve en az yarım saat ama ideali birkaç saat suyun içinde dinlendiriyorum.
Şunları da keselim. Evet. Patatesleri suya attım. Onlar dinleniyor. Ben şimdi antrikotu alıyorum. Antrikotu şöyle güzelce çatalla yumuşatma işlemine girişiyorum. Çatalla antrikotun her yerini deliyorum. Bu işlem bağ dokular arasını gevşeteceği için antrikotun pişirdikten sonra daha yumuşak olmasını sağlayacak. Artı Cafe De Paris tereyağımı koyduktan sonra içerisine nüfuz etmesini sağlayacak. Evet. Antrikotu yumuşattım. Biraz tuz. Her iki tarafına. Bu büyük bir parça antrikot. Dolayısıyla bol tuz yüzeyine. Biraz da karabiber ile yaklaşık bir 10-15 dakika marine olacak bu şekilde. Evet. Antrikotu lezzetlendirdim ve şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Buraları biraz toparlayıp tekrar sizle beraber oluyorum. Evet, patatesler yarım saat ilk banyosunu yaptı soğuk suyun içinde. Şimdi bu patatesleri alıyorum. İkinci banyolarını yaptırmak için kaynar suyun içine atıyorum. Burada amaç patatesleri %50 pişirmek. İlk banyoda dışlarındaki nişastayı aldık. Şimdi %50 pişireceğiz. Kaynar suyun içine attım. Altını kapadım. Çok fazla pişmesini istemiyorum. Kapağını kapatıyorum ve 10 dakika burada kaynar suyun içinde patatesler demleniyor. Etim dinleniyor. Tereyağı dip frizde soğuyor. Patatesler yaklaşık 10 dakikadır kaynar suyun içindeydi. Şimdi onu süzüyorum. Şöyle kuruluyorum iyice. Bütün suyundan arındıracağım. Bir kağıt havlu üzerinde. Bakın şu anda patatesi yediğimde %50 pişmiş. Ne çok çıtır çıtır ne tam pişmiş. Tam olarak istediğim kıvam. Güzelce yaydım. Yağın altını iyice açıyorum. Kızgın yağ olması lazım. Yaklaşık 180 derecede. Üstünü de güzelce kuruluyorum.
Ve yaklaşık 3 dakika ilk kızarması için yağın içine giriyorlar. Şu anda yağım doğru derecede. Buradaki amaç patatesi artık %100 pişirmek. Dıştan içe kadar tamamen pişirmek. Son kızartmada da artık çıtırdatacağız ve rengini vereceğiz. Evet. Attık patatesi. Kevgirle karıştırıyorum. 2-2,5 dakika. Renk aldırmayacağız. Sadece %100 pişireceğiz. Evet. Yine kağıt havlu üzerine alacağım patatesi. Fazla yağ süzülecek. Ve bu sefer dinlenmesi için dolaba kaldıracağım. Bu üçüncü banyosuydu patatesin. Son banyoda artık hepimizin bayıldığı, aşık olduğu çıtır çıtır French fries oluşacak. Evet, gördüğünüz gibi patatesler pişti ama fazla renk aldırmadım. Ve tabağımın üstüne koydum. Şimdi altını biraz kısıyorum. Çok fazla ısınmaması için yağın. Ama geri döneceğiz sana. Söz veriyorum. Evet. Patatesleri dinlenmesi için dolaba koyuyorum. Evet, tekrar karşınızdayım. Şimdi finale geldik. En heyecanlı kısma geldik. Döküm demir tava ocakta kızdı. Yağım burada kızdı. Krep Süzet'in sosu için için pişiyor burada. Antrikotla başlıyorum. Antrikotu biraz yağlıyorum. Üstünü başını zeytinyağıyla şöyle güzel bir süsleyelim. Sonra kızgın demir döküm tavaya atalım. Bu kalınlıkta bir antrikot için aşağı yukarı orta pişmiş, az orta pişmiş olması için 3 dakika, 4 dakika bir tarafı, 3-4 dakika bir tarafı yeterli olacaktır. Attım ve bunu burada kendi kendine bıraktım. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet. Antrikot pişerken saatime baktım. 3 dakikayı başlattım. Şimdi burada yağım kızgın. Altını yaktım iyice. İlk kızartmalarını yapmış olduğum patatesleri kızgın yağın içine atıyorum.
Şimdi bunu altın sarısı hale gelinceye kadar kızartacağım ve çıtır çıtır olacaklar. Çok lezzetli olacaklar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Evet. Attığım gibi zaten kıvam aldı bile. Patatesleri kontrol ediyorum. Patatesler istediğim mükemmel renge geldiler. Şimdi onları yağdan alacağım. Uğraşmam gereken şeylerden bir tanesinden kurtulacağım. Şimdi tabağa aldık. Kağıt havluyu serdim. Kevgirimle beraber mükemmel French fries patates kızartmalarımı hazırlamış oldum. Et pişmeye devam ediyor. Bakalım güzelce iz almış olması lazım. Aynen. Bir de şöyle çevirelim. Bir 1,5 dakikada böyle pişsin. Güzelce artı iz vermiş olalım. Eti çeviriyorum hemen. 3,5-4 dakikası geçti. Bir 4 dakikada bu tarafı pişecek. Servis tabağıma transfer ediyorum. Çıtır çıtırlar. Ve final. Şimdi son olarak antrikotu dökmede bir tavadan aldım. Burada birkaç dakika dinlendiriyorum. Dinlenirken üzerine Cafe de Paris tereyağlarını koyuyorum. Bunlar böyle yavaş yavaş eriyecekler üzerinde. Evet. Pürmüzle Cafe de Paris tereyağlarını yakıp etin üstünde güzelce yayılmalarını sağlıyoruz. Güzelce yayıldıktan sonra servis tabağına alıyorum.